Peki hocam bu son özellikle Fuat Köprülü'nün de eserlerini tenkit eden zannediyorum Amerikalıydı. Devin Deweese.
Evet, doğru.
Doğru telaffuz ettim inşallah. O hocam neler söylüyor? O çok da sık gidip geliyormuş. Siz de bahsediyordunuz zaten. Orada kütüphanelerde de çalışmalarda bulunmuş. Ne diyor hocam Ahmet Yesevi ve Yesevilik hakkında?
Ahmet Yesevi'nin Sünni çizgide bir insan olduğunu söylüyor. Efendim, Bektaşiliğin Yesevi'nin devamı olmadığını benim söylediğim gibi aynı şeyi söylüyor. Onun haricinde Ahmet Yesevi'nin vefat tarihi olarak Hicri 562 kabul edilir. Bunun en az bir yarım asır daha ileri atılması gerektiğini iddia ediyor. Yani 562 değil de 600'lü yılların başlarında ölmüş olabilir diye bir tahmini var. Ama şu var, Profesör Devin Deweese Amerika'da Indiana Üniversitesi'nde hocadır. Şimdi emekli oldu galiba. Üniversitesinin ve devletinin desteğiyle zamanında Orta Asya'ya gitmiş, kütüphanelerden Yesevilikle ilgili ve diğer tasavvufla ilgili mühim yazma eserlerden kopyalar toplayabilmiştir. Bu çok önemli bir şey.
Evet.
Yani bizim Türkiye'deki bazı akademisyenlerin ve birçok akademisyenin elinde olmayan yazma eserler Profesör Devin Deweese'in elinde var kopyaları.
Hı hı.
Şimdi bizim buradan şunu da söylemem lazım. Yani Türkiye'de ilim adamları biraz aslında mağdur. Yani Orta Asya'ya gidip oradan yazma eserlerden kopya almak çok zahmetli bir iş.
Evet.
Yani hem masraflı hem de alamıyorsunuz.
Evet.
Yani vermek istemiyorlar bazı yazma eserleri. Vermek istemiyorlar bazıları. Yani ülkeden çıkmasın. Yani aslı değil, kopyasını.
Evet, evet.
Ama olsun yani bizim kendi araştırmacılarımız yayınlasın, yayınlanacaksa falan filan diyorlar. Dolayısıyla bunlardan kopya almak zahmetli. Hadi vereceğiz deseler oldukça pahalı. Yani varak başına 5 dolar gibi. Belki şimdi daha da artmıştır. Masraflı. Ama Amerika'daki üniversiteler akademisyenlerini bu anlamda destekliyorlar. Her türlü ekonomik desteği veriyorlar. Hocam diyor, atla uçağına, dünyanın neresindeyse git, kopyalarını al. Her türlü masrafın bizden karşılıyoruz. Sen yeter ki ilim yap diyorlar. Akademik çalışma yap diyorlar. Türkiye'de üniversitelerimiz bu konuda henüz daha yeterince hocalara destek olamıyorlar. Veya işte çok bürokrasi var.
Evet.
Yani BAPKO falan diyorlar ya işte üniversitenin destek. Oradan bir proje soracaksınız. Bir sürü evrak mevrak yani artık lillah ediyorsunuz. Onun için Bizim Türkiye'deki akademisyenler bu kaynaklara çoğu ulaşamıyorlar. Ulaşanların da dil problemi var. Çünkü bu Yesevilikle ilgili kaynakların birçoğu ya Çağatay Türkçesiyle yazılmıştır veya Farsça olarak yazılmıştır. Bizim akademisyenler Osmanlıcayı okurlar.
Evet.
Ama Çağatay Türkçesine geldiği zaman orada birçoğu durur. Çünkü çok kelime değişiyor. Farsça da zaten maalesef Türkiye'de ihmal edile edile bayağı zayıfladı. Onun için Türkiye'deki birçok akademisyen hem kaynaklara ulaşma problemi olduğu için hem de ulaşılan kaynağı anlama, okuma problemi olduğu için Yesevilik araştırmalarından uzak kalıyorlar. Uzak kalıyorlar. Profesör Devin Deweese hem Çağatay Türkçesini iyi bilir, hem Farsça iyi bilir, hem de kaynaklar elinde var. Her şey hazır.
Evet.
Bir de bunları yorumlayacak zihin yapısı sağlam olduğu için gayet başarılı, gayet güzel İngilizce makaleler yazıyor. Hatta bir kitap yazdı. Kitabı yayınlamadı henüz. Ahmet Yesevi ve Yesevi'nin tarihiyle ilgili. Yıllar önce kitabı hazırlamış ama henüz yayınlamadı.
İrtibatınız var mı hocam sizin bu arada?
Var, zaman zaman e-mailleşiyoruz. Hatta yıllar önce evime geldi, yemek ikram ettim falan. Türkiye'ye geldiğinde görüşürüz. Yani çıkarımları doğru çünkü elde malzeme var.
Evet.
Elinde kaynaklar var. O kaynaklardan, belgeler üzerinden gittiği için Yesevi'nin tarihini doğru bir şekilde ortaya koyabiliyor. Artık Türkiye'de de inşallah onun makaleleri tercüme edilir. Bir tanesi ben tercüme etmiştim ama çok makaleleri var Yesevilikle ilgili. Onlar tercüme edilirse, kitabı çıkarsa piyasaya, İngilizce kitabı çıkarsa, o tercüme edilirse Yesevilikle ilgili bayağı bir elimizde doküman, malzeme olmuş olacak.